Kötü gibi görünen her şey aslında hep iyiye doğru gider. Sonu iyi olur. Hep iyiye hizmet eder. Siz mesela işinizi sevmiyorsunuz ama devam etmek zorundasınız. Çünkü işten ayrılırsanız sonucunda neler olacağını pek kestiremiyorsunuz, güvenli bulmuyorsunuz. Bu yüzden de adım atamıyor olabilirsiniz. Ama işinizi sevmeyerek de devam ediyorsunuz. Bu sefer siz işinizi sevmiyorsunuz diye hani kendi işinizi belki kurmak istiyorsunuz. Ne yapıyor sistem? Size sevebileceğiniz o işi kurdurabilmek için şimdiki işinizde zorluklar çıkarıyor. Mesela iş arkadaşlarınızla aranız bozuluyor. Orada kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Patronunuz mobbing uygulayabiliyor. Ama sonunda daha da çok direniyorsunuz hala o işte kalmak için. Bu kez de patron sizi işten çıkarabiliyor. Patron işten çıkardıktan sonra bir süre sonra belki bir bocalama yaşayabilirsiniz. Ama belki de bir iş teklifi alırsınız daha sonrasında. Ya da o istediğiniz işi kurmak için zorlarsınız kendinizi, adım atmak zorunda kalırsınız. Daha sonra da mutlu bir işte çalışmaya başlarsınız. Önce iyi bir şey yaşayabilmek için onun yıkılması gerekiyor ki yerine yenisi, güzeli gelebilsin diye.